Merhaba arkadaşlar, ben Çocuk Gelişimi ve Eğitim Öğretmeni Aylin Kurt. Sizlere videomda otizm spektrum bozukluğu olan çocukların kaynaştırma eğitimini, eğitimini, eğitiminin yeri ve önemini anlatacağım. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği madde yirmi üçe göre kaynaştırma yoluyla eğitim, özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin eğitimlerini, destek eğitim hizmetleri de sağlanarak yetersizliği olmayan akranlarıyla birlikte resmi ve özel yaygın eğitim kurumlarında sürdürmeleri esasına dayanan özel eğitim uygulamalarıdır. Özel eğitime ihtiyacı olan gruplardan biri olan otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda kaynaştırma yoluyla eğitimlerini yetersizliği olmayan akranlarıyla birlikte aynı sınıfta tam zamanlı sürdürebilecekleri gibi özel eğitim sınıflarında yarı zamanlı olarak da sürdürebilirler. Yarı zamanlı kaynaştırma uygulamaları, öğrencilerin bazı derslere yetersizliği olmayan akranlarıyla birlikte aynı sınıfta ya da ders dışı etkinliklere birlikte katılmaları yoluyla yapılır. Otistik çocuklar için kaynaştırma yoluyla eğitim ise otistik çocuklar eğitim merkezlerine devam eden çocuklardan rehber öğretmenin yönlendirmesiyle performansları uygun olanların belirlenen okulda, sürede ve planlanan bir programda eğitilmeleri olarak tanımlanmaktadır. Kaynaştırma eğitimi otistik çocuklar için hem öğrendiği becerileri doğal ortamda kullanabilmesi hem de normal gelişim gösteren yaşıtlarıyla bir arada zamanı ve etkinlikleri paylaşabilmesi anlamında çok önemli bir yere sahiptir. Otistik çocukların okul öncesi kurumlarında kaynaştırma eğitimi görmesi belli sorunları da beraberinde getirmektedir tabii ki de. Özellikle otistik çocukların tekrarladıkları davranışlar, takıntıları, aynılık yaşantısında ısrarcı olmaları, sosyal temastan kaçınmaları, sözel dili anlamada güçlük çekmeleri, öfke nöbeti geçirmeleri öğretmenleri zor durumda bırakmaktadır. Otizmin tanısının üç yaşından önce konması ve eğitime başlanması, erken başlanması, çocuğun öz bakım becerilerinin geliştirilmesi, toplum içinde yer alması ve eğitimine örgün eğitim sistemi içinde devam etmesinin sağlanması bakımından çok büyük önem taşır. Yapılan araştırmalar özellikleri ve gereksinimleri hangi düzeyde olursa olsun her vakada erken tanı, erken yoğun tedavi ve eğitimin olumlu etkisini kanıtlamıştır. Otistik çocukların özelliklerinden biri de sosyal uyum problemleridir. Bu nedenle çocukların eğitimindeki en önemli amaçlardan biri de çocukla sosyal etkileşiminin gerçekleştirilmesidir. Çocuğun çevresindekilerle birlikte uyum içinde yaşayabilmesi için sosyal gelişiminin sağlanması gereklidir. Farklı disiplinler, eğitim konusunda farklı teorik yaklaşımlara sahip uzmanlar, otizm spektrum bozukluğu grubunda yer alan çocukların bozukluklarının merkezinde sosyal beceri yetersizliğinin olduğu ve bu nedenle eğitimde ilk hedefin bu alan olması gerektiği konusunda fikir birliğine sahiptirler.
Bu gruptaki çocuklarla yapılan sosyal beceri çalışmalarında öncelikle göz kontağı, sosyal iletişim için temel ifadeler olan merhaba, teşekkür ederim gibi ifadeleri kullanma, nasılsın gibi sorulara cevap verme, yaşıtlarıyla birlikte oynama, oyunda sıra alma gibi temel beceriler kazandırılmaya çalışılmaktadır. Otizm spektrum içinde kaynaştırma eğitiminden yararlanabilmeyi etkileyen faktörlerimiz var bir de. Şimdi de onlara bir göz atalım. I Q düzeyi, otizmin derecesi, iletişim dil düzeyi, alıcı dili, yaşına yakın düzeyde olanlar, günlük yaşamda konuşulanları anlayabilme, ifade edici dili, sorulara cevap verebilme düzeyinde olanlar, eğitimin gerektirdiği asgari ölçüde konuşabilme. Otizm spektrum içinde bu özelliklere sahip olmaları nedeniyle kaynaştırma eğitiminden en çok faydalanan grupta ise Asperger sendromu, yüksek işlevli otistik bozukluklar vardır. Diğer stres yaratan durumlar ise ortamda belirsizlik, planlarda değişiklik olması, beklemeyi gerektiren durumlar, olası tehlikeler, hasta olmak, gereksinimlerini bildirememek gibi. İlköğretimde kaynaştırma eğitimine katılacak bir öğrencinin ise temel sosyal becerileri kazandıktan sonra sahip olması gereken ileri düzeyde birçok sosyal beceri bulunmaktadır. Bu sosyal beceriler iletişim becerileri, arkadaşlık, oyun oynama, duyguları tanıma ve yönetme becerileridir. Ülkemizde özel eğitime gereksinim duyan bireyler için de tanı ve eğitim uygulamaları açısından en yeni grup olan otistiklerle ilgili eğitim süreci, tanı süreciyle yıllar öncesine başlamış olmasına rağmen Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ayrı bir grup olarak tanımlanmaları bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Otistik Çocuklar Eğitim Merkezi OÇEM projesiyle başlamıştır. OÇEM projesinin amacı bireysel farklılıkları ve otistik özelliklerinden dolayı mevcut eğitim öğretim ortamlarından yararlanamayan üç on beş yaş grubundaki otistik çocukların özelliklerine uygun ortamlarda ve geliştirilen programlarla ülke genelinde eğitim öğretimlerini sağlamak olarak tanımlanmaktadır. Eğitim modeli incelendiğinde eğitim modelleri OÇEM'in ikiye ayrılmaktadır. Birisi bağımsız OÇEM, diğeri ise bağımlı OÇEM. Şimdi sizinle birlikte bağımsız OÇEM ve bağımlı OÇEM'in tanımlarına bakalım. Bağımsız OÇEM, otistik özellikleri ve bireysel farklılıkları nedeniyle kaynaştırma eğitiminden yararlanamayacak durumdaki üç on beş yaş grubundaki otistik çocukların, çocukların kendilerine yetecek derecede bağımsız yaşam becerilerini geliştirmek amacıyla açılan merkezi tanımlamaktadır. Bağımlı OÇEM ise okul öncesi dönemden itibaren ilköğretime çeşitli programlarla ve kaynaştırma eğitimi yoluyla devam edebilecek otistik çocuklar için ilköğretim okulu bünyesinde açılan merkezi tanımlamaktadır.
Şimdi kaynaştırma yoluyla eğitimde öğretmenlere ve diğer eğitim personellerine bazı önerilerimiz var. Onlardan bahsedeceğiz. Otistik özellikleri olan çocukların kaynaştırma uygulamalarında başarıyı arttırmak amacıyla öğretmenler ve diğer eğitim personeline yönelik öneriler şunlardır arkadaşlar. Tüm öğretmenlerin, yardımcılarının farkındalıklarını arttırmak ve otizmi daha iyi anlamaları için eğitilmeleri, öğretmen eğitimi ile ilgili birimin otistik çocukların öğrenme özelliklerini dikkate alan bir eğitim modeli geliştirmesi, öğretmenlere çocukların özelliklerine göre programı farklılaştırma becerisi kazandırılması, öğretmenlerin en az bir tam gün boyunca uzman kişilerce eğitilmesi, öğretmenlere bireyselleştirilmiş eğitim programı yani B E P oluşturma eğitimi verme planının hayata geçirilmesi, yardımcı öğretmenlere otizmi de kapsayan hizmet içi programlarının uygulanması. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar için kullanılan araç gereçler ve özelliklerine bir sonraki slaytımızda devam edeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.